Merhaba arkadaşlar, ben yine Emirhan, karşınızdayım. Ee, <clears throat> bir bipoların e, zirveye çıktığında neler yapabileceğini ve maniden sonra depresyona indiğinde, düştüğünde neler yapabileceğini anlatacağım sizlere. İnsan sebepsizce taşkın ya da çökkün olabilir. Mani veya depresyonu, taşkın mani demek, çökkün depresyon demek. İkisini de e, gerekli gereksiz yaşayabilirsiniz. Mutluluk veya üzüntü başka bir şey tabii bu durumda. E, Richard Gere'in e, mister Jones filminde, bu bir bipolar bir filmidir. mister Jones filminde New York Filarmoni Orkestrası'nın önüne çıkıp, sahneye çıkıp o şarkıdan, o besteden e, kendine güven alıp sahneye çıkıp e, orkestrayı yönlendirmeye çalışması ve orkestrayı, e, sahneyi, e, konseri piç etmesi gibi, yani büyülenmek, yapabilirlik duygusu. Bipolar bir arkadaşım e, Irak sınırına kadar koşarak gittiğini söylemişti. Tabii bundan dört beş sene önce söylediği için, çok iyi tanımadığım için e, biz adam yerine koyuyorduk, inanıyorduk ona. E, sonra şey demişti, şaka şaka gitmedim ama gidebilirim ne var ki yani demişti. E, bunun gibi şeyler olabiliyor mani zamanında.